Arkadaşlar merhaba, ben Onur Gülen. Salon sporları sunucusuyum. Bugün Bodrum Basketbol ve Adana Spor maçını sunacağım. Birazdan seremoni ile alakalı detayları size bildireceğim. Evet, ilk işimiz olarak hakemlerimizin yanına gidiyoruz ve esameleri alıyoruz. Yani isim listelerini her iki takımın da alarak sunum için gerekli hazırlıklarımızı yapacağız. Hadi gidelim. Onur Bey merhaba.
Merhabalar.
Başarılar dilerim.
Sağ olun.
Esameler hazırsa alabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun hazır.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, günün maçı YTR Gayrimenkul Bodrum Basketbol Spor Kulübü ile 01 Adana Basketbol Spor Kulübü isim listeleri elimizde. Evet arkadaşlar, birazdan seremoninin ilk kısmı başlayacak. Takımlarımızı sahaya davet edeceğiz. Bizim takımımız hemen salonun sol tarafında bulunan soyunma odalarından gelecek kızlar. Onları ilk karşılamamız çok önemli. Sahaya ısınmak için çıktıkları zaman yüksek performanslı bir şarkıyla kendilerini sahaya davet edeceğiz. Tabii o sıradaki ses tonlamamız biraz farklı olacak. Bunun gibi olmayacak. Kızlarımız hazır. Geliyoruz. Çok değerli basketbol severler, çok değerli Bodrum halkı ve çok değerli Bodrum basketbol taraftarı. Hepiniz hoş geldiniz. Takımımız ısınmak için parkeye hazır olarak bekliyor. Kuvvetli alkışlarınızla, huzurlarınızda Bodrum'un gururu, Bodrum Basketbol! Alkışlarınızla Bodrum Basketbol Spor Kulübü. Evet arkadaşlar, 7 dakika kala müsabakanın resmi olarak açılışını yapmamız gerekiyor. Yani seremoniyi başlatmak için her iki takımın da oyuncu listelerini sizlere açıklayacağız. Ve sonunda da hakemlerimizle beraber bütün taraftar ve yönetime açıklayacağız. Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi 2023-2024 sezonu YTR Gayrimenkul Bodrum Basketbol Spor Kulübü ile 01 Adana Basketbol Spor Kulübü müsabakası birazdan başlayacak. Öncelikli olarak misafir takımımızı isim listesini arz ederim. Kuvvetli alkışlarınızla 2 numara Ecem Kazar, 3 numara Ceren Gökdemir, 4 numara Ebru Ağar, 5 numara Ecem Er, 10 numara Burcu Yağ, 12 numara Dilek Topdemir, 21 numara Fatma Cengizhan, 22 numara Simge Genç, 45 numara Modri Mokango, 46 numara Ebru Toron. Baş antrenör Mehmet Özkan. Başarılar dileriz.
Ve huzurlarınızda Bodrum'umuzun gururu, kızlarımız YTR Gayrimenkul, Bodrum Basketbol Spor Kulübü, alkışlarınızla. 1 numara Sevgi Tonguç, 5 numara Miray Balotu, 6 numara Aslı Şil, 7 numara Mısra Albayrak, 10 numara Kaptan Cansu Yetiş, 11 numara Simge Tokmak, 12 numara Alya Kolyer, 14 numara Aylin Darınç, 23 numara İrem Akat, 24 numara Kardelen Dizgin. Antrenörümüz Güray Kurtuluş. Başarılar dileriz. Ve hakemlerimiz. Baş hakem Burak Durmuş, birinci yardımcı hakem Gökhan Eğlenoğlu, ikinci yardımcı hakem Özkan Altınörs, Türkiye Basketbol Federasyonu temsilcisi Sermet Al. Başarılar dileriz. Hocam başarılar dilerim. Başarılar dilerim. Başarılar hocam. Başarılar. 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 Başarılar hocam. Başarılar abi. Başarılar. Saygılar. Çok değerli basketbol severler ve çok değerli Bodrum Basketbol Spor Kulübü taraftarı. Maç boyunca takımımızı son düdüğe kadar destekliyoruz. Nasıl mı? Takımımız hücumdayken alkışlarınızla takımımıza destek oluyoruz. Top rakip takımdayken ıslıklarınızla takımımıza destek oluyoruz. Son düdük çalana kadar, takımımızı son terine kadar hep beraber savunmadayız. İlk düdük geldi. Alkışlarınızla. İlk hücum 0-1 Adana. Mısra Albayrak. İlk sayılık atış. Şimdi savunma zamanı. Simge Tokmak. İlk sayılık atış. Şimdi savunmadayız. Susmuyoruz.
Aya Collier. İki sayılık atış. Faul. Faul yapan 3 numara Ceren Gökdemir. Birinci. 01 Adana Basketbol birinci takım faulü. Basketbol! Aya Collier! Sıra Adana Basketbol Kulübü'nde oyuncu değişikliği, oyundan çıkan 10 numara Burcu Ağan. Oyuna giren 4 numara Ebru Ağar. Evet arkadaşlar, bugün programımızın sonuna geldik. Müsabakanın sonunda Bodrum Basketbol takımımız Adana'yı 68-54 yendi. Biz anonsör olarak takımımızı ve taraftarı ateşleme görevinde yerine getirdik. Sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz ya da mesaj atabilirsiniz. Teşekkürler.